Fakat müjdeci gelip de rüyanın yüzüne sürünce gözü oldu. Tekrar görür. Yakup Allah katında olanı, sizin bilmediğinizi bilirim dememiş miydim dedi. Umut da oğulları, baba bizim için Allah'tan af dile, biz günahkarız dediler. Sizin için Rabbimden bağışlanma dilerim. Çünkü o bağışlayandır, esirgeyendir. Uzun ayrılıktan sonra Yusuf'un yanına girdiklerinde anne babası bağrına bastı. Felah ferah güvenlik içinde Allah'ın izniyle Mısır'a gidin yerleşin dedi. Yusuf anne ve babasını tahta çıkartıp oturttu, ardından hepsi birden secdeye kapandı. Üzerine bu halin ey babacığım, bu evvelce gördüğüm rüyamın yorumudur. Şüphesiz Rabbim bunu gerçekleştirdi. Beni zindandan çıkartarak iyilik etti. Üstelik şeytan benimle kardeşlerimin arasını bozarak sizi çölden getirtti. Filhakika Rabbim dilediği şeyi lütfuyla tedbir edip düzenleyip meydana getirir. Yüceler yücesi olan o şüphesiz ki her şeyi bilir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Ulu Rabbim sen bana mülk, saltanat imkanı verdin, öğrettin düşlerden yorumlar. Şüphesiz dünyada da ahirette de sensin benim velim ey gökleri ve yeri yaratan. Ulu Rabbim benim canımı Müslüman olarak al. Beni de salihler arasına kat. Filhakika bunlar gayb haberleridir. Bunu sana vahiyle bildiriyoruz onların düzen kurdukları, işe karar verdikleri vakit yanlarında değildin. Üstlerine ne kadar düşersen düş, yine de insanların birçoğu imana gelmeyecekler.